Ya baba, ben bir şirkete baksam mı belki bacım uğramıştır ha?
İyi olur oğlum ya. Ben de gidip hastanelere bakayım değil mi?
Ha yani.
Celil Allah korusun. Komiseri duymadın. Sılam iyiymiş. Değil.
Ya ne olur hastanelerde baksak Bedar ya. Ne kaybımız olur sanki?
Celil amca, ne oldu? Bir şeyler öğrenebildiniz?
Ya bacım memleketten birileriyle toplantı yapmış, sonra da çıkışta vurmaya kalkmışlar bacımı.
E Sıla nerede şimdi peki?
Ah oğlum. Onu kimse bilmiyor işte. Sılam kaçmış ama. Ne sesi var ne izi.
Allah Allah. Duymuyor herhalde.
Alo Boran.
Nasılsın abay?
Geldin mi? Nasılsın?
Biraz önce indim. Nasıl olayım? Bebeğimiz doğup nefes alana kadar şimdilik rahat bir nefes alacağız. Neyse, bunu şirkete gelince konuşuruz. Orada mısın?
Yok. Ben şirkette değilim. Dışarıdayım.
Ne oldu abay? Sesin iyi gelmiyor.
Ya Boran, nasıl oldu biz de anlamadık. Ama Sıla kayıp.
Ne demek kayıp?
Biz kapının önündeyiz. Değil.
Midyat'tan adamlar gelmiş. İki kişilermiş. Toplantı mı ne yapmışlar? Sonra toplantının sonuna doğru Sıla'yı vurmaya kalkmışlar. Sıla da kaçmış. Ya da kaçırılmış ama şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz.
Sen neredesin?
Ben şimdi Celil amcalarla birlikteyim. Karakoldan çıkıyoruz. Ya Boran, adamlardan bir tanesi yakalanmış ama öteki vurulmuş.
Ölmüş mü peki?
Hayır. Hastaneye kaldırmışlar.
Hangi hastanede abay? Hemen söyle.
Nasıl oldu bu? Kim ne ister Edip Bey'den hiç anlamadım.
Ayrıntıları ben de bilmiyorum canım.
Peki durumu nasılmış? Bir şey demediler mi?
Kritik dediler. Umarım kötü bir şey çıkmaz.
Allah korusun. Sıla'ya bir şey olmamış, eminsin değil mi?
Olay yerinden kaçarken iyiymiş. Nereye gittiğini bilen yok. Kimse ulaşamamış.
Ah canım, korkmuştur yavrum. Nedir bu kızın talihi? Başına gelmeyen kalmadı. Her an ölümle burun buruna.
Neyse artık ben çıkayım. Bir an önce hastaneye gitmem gerek.
Tamam canım, yalnız bana da haber ver, merakta bırakma.
Evet. Bu olanlardan Emre'ye söz etmeyelim. Boşuna telaşlanmasın. Hele Sıla ortaya bir çıksın, bakarız. Belki de hiç anlatmayız ona. Aynı acıları tekrar yaşamasını istemiyorum.
Nasıl saklayacağım Kenan? Bugün tedavinin ilk günü. O belli etmese de hevesle Sıla'yı bekliyor söz verdiği için. Ben anlamaz mıyım?
Biliyorum canım, farkındayım. Ama önce oğlumuzu düşünmek zorundayız. Sen bir şeyler söylersin artık, durumdan kuşkulanmasın. Sıla gelmese de bugün mutlaka gidin.
Bu ilk adım çok önemli. Tamam mı?
Tamam canım.
Hoşça kal.
Hoşça kal.